Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Da sıfır kokuyla hamsi kızartması tarifi hazırlıyorum. 2 kilo hamsim var. Tepsiye alıyorum. Hamsilerimin baş taraflarını kopartarak iç kısımlarını çıkartıyorum. Tüm hamsilerimi aynı yöntemle iç taraflarını temizliyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Son hamsimi de temizliyorum. Bol su yardımıyla temiz olana kadar hamsilerimizi yıkayalım ve suyunu da süzdürelim. Tatlı kaşığı dolusu tuz serpiyorum ve karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı mısır unu tekrardan karıştırıyorum. Fazla mısır ununu mutlaka sirkeleyerek üzerinden alalım. Fırın kağıdının üzerine sıvı yağ gezdirelim ve her tarafını yağlayalım. Hamsileri videodaki gibi tepsiye dizelim. Aralık kalmayacak şekilde dizmeye devam ediyorum. 2 kilo hamsimi fırın tepsisine dizerek alıyorum.
Sıvı yağ gezdirelim. Fırın kağıdı ile her tarafını yağlayalım. Üzerine fırın kağıdını kapatalım. Kenarlarında hava almayacak şekilde sıkı bir şekilde kapatalım. Kenarları sıkı sıkı kapatırsanız asla pişerken koku yapmaz. Evet, sıkı sıkı kapatmaya devam edelim. Kenarlarını kapattıktan sonra tam oturan bir fırın tepsisinin içine ters bir şekilde kapatıyorum. Kapattığım kısım alt tarafta kalacak şekilde yerleştiriyorum. Fırına girmeye hazır artık. 170 dereceli fanlı fırında 40 dakika pişiriyorum. 40-42 dakika sonra fırından çıkardım ve servise hazırlıyorum. Kağıdı çıkartarak ikrama hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nar gibi kokusuz harika kızardı. Yanında salata ve patatesle harika bir menü oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunları da izlemeyi unutmayınız.